Ya ne kadar kadınlara baskı yapmışlar. İslam'ı ne kadar korkunç hale getirdiler. Ya Avrupa'da var, İslam deyince adamlar dehşete kapılıyor ya. İslam cehennemin diğer adı haline gelmiş artık. Ya Müslümansa bir kere kadın diye bir olay yok. Kadının mutlaka çirkinleştirilmesi gerekiyor. Ya diyor mesela kaşını almayacaksın. Ya kadınların kaşı o zaman bir garip bir şey olur kadın kaşını almazsa. Ya bırak süslensin. Yüzüne dokunamaz diyor. Ya gereksiz tüyler olabilir yüzünde. Kadını niye utandırıyorsun? Niye münasebetsizlik yapıyorsun ya? Peruk takamaz diyor. Ya Allah vermesin saçı dökülür bir şey olur. Niye peruk takamazsın ya? Şu iş mi yani? Gülemez diyor kahkaha. Ya bırak kalbi ferahlasın, bağıra bağıra gülsün. Sen anırarak gülüyorsun. Eşek anırması gibi gülüyorsun. Yerlere yatarak. Kadın gülerken yasakmış. Sokağa bakan diyor bir evde bir kadını yaşatmak o erkek için diyor olabilecek en kötü şeydir diyor. Sokağa bakıyorsa diyor evin penceresi onu biriketle kapatması lazım diyor. Ya hapishanede bile yok böyle bir şey ya. Bu nasıl bir zulümdür? Kadına diyor her konuda danışın diyor. Ben içim açıldı ya ne güzel söz dedim yani. Ama diyor her dediğinin zıttını yapın diyor. Dalga mı geçiyorsun sen ya? <laughs> Alay eder gibi ya. Kadına diyor her konuda danışın diyor. İnsan işi ferahlıyor. Ha, ne güzel diyorsun ya. Tam kadın haklarını savunan bir şey. <laughs> Arkasında diyor ki tam zıttını yapın diyor. Sopayı diyor kadının ve çocuğun göreceği yere asın ki diyor. Onu görsün, korksun, dehşete kapılsın diyor. Böyle bir zulüm olur mu ya? Kadın erkeğin diyor, hiçbir şekilde hakkını ödeyemez. Kadın hakkını ödeyemez erkek aslında. Ne yapıyormuş erkek? Bir tabak yemek veriyor. Alsın başına çalsın yani. Ne kadar acayip bir kafa bu ya. Kadın yüzünü gösteremez. İşte sadece ellerini gösterebilir. Bir kısmı da elini de kabul etmiyor. Yüzünü gösterir ama yüzünü göstertir diyenlere adam kafir gözüyle bakıyor. Nasıl gösterir ya diyor yüzünü diyor. Gözünü gösterebilir diyor bir kısmı, iki gözünü. O da olmaz diyor. Bir kısmı diyor ki tek gözünü gösterip o da olmaz diyor. Ancak diyor çubukların arasından, peçe çubuklarının arasından, yani hapishanede gibi ya. Hapishanede de böyle bir şey olmaz. Ya bu nasıl bir korkunç hayat bu güzel varlıklara bunu nasıl layık görüyorsunuz ya? Böyle bir insanlık olur mu? Şimdi ondan da bitmiyor. Adam sakalını tıraş ediyor güzel delikanlı. Ya bak ya. Tertemiz çıkıyor kendi inancına göre.
Üçüncü kere diyor sakal tıraş etmişsin, doğru mu diyor. Evet diyor. Uzat şu kafanı kütüğe diyor. Niye ki diyor. Kafanı keseceğim diyor. Ne yaptım diyor. 3 kere sakalını kesmişsin diyor.
Evet.
Ya böyle bir kepazelik olur mu? Böyle bir rezalet olur mu ya? İslam dinini dehşet dini haline getirdiler. İnsanların kanı iliği çekiliyor ya Müslüman deyince. Adam iliklerine kadar kasılıyor. Allah sizi kahretmesin. Mahvettiniz İslam dinini yani. Nasıl bir kafadır bu ya? İslamofobi dedi işte bu yobaz takımının yaptığı pisliğin sonucu meydana gelen olay. Nereden baksan bir rezalet ya. Müzik yasak. Ya müzik ne kadar güzel, insanı ferahlatan bir şey. Kadın dans edemez diyor. Kendileri o Arap erkekler falan kılıçlarla döne döne oynuyorlar. Tevheşliğinde. Kıvırta kıvırta oynuyorlar üstelik. Hanımlar oynayamazmış. Lan senin oynama hakkın vardı, ondan sormuyor oynama hakkı yani.
Çok da lazımmış gibi.
Hayır bir de kart kart herifler ya. Bidon gibi herifler böyle. Döne döne oynuyorlar. 32 dişini göstererek yani. Ya yani illetimden ne diyeceğimi şaşırıyorum. Gıcık oldum ben bu heriflere ya. Ben böyle bir kafa görmedim yani. <laughs>
Adnan Bey, sizinle tanışmasaydık eğer biz şu anda bir resme bakıp zevk almaktan, heykele bakıp zevk almaktan suçluluk duygusu hissediyor olacaktık. Halbuki İslam öyle bir şey emretmiyor. Biz sizin vesilenizle bunun çok normal ve güzel bir şey olduğunu anladık.
Aferin tabii. Mesela adam dışarıda müzik çalıyor. Dolmuşun, arabanın inmesi lazım o anda.
İnsan çünkü mutlaka bir yerde gözü çarpıyor, bir heykel, bir resim, bir şey görüyor. O zaman o mantıkta çok rahatsız olacaktık yani.
Ya gazete bakamaz. Eve gazete götürdüğünde resim varsa melekler girmiyor eve ya. Şeytan girebiliyor bir tek. Bütün evdeki gazeteleri atması gerekiyor. Resim, mesim, biblo falan hiçbir şey bırakmaması lazım. Evde biblo oluyor. Adamların hepsi vicdan azabı çekiyor. Peygamberin emrine karşı geldikleri için. Allah'ın emrine karşı geldikleri için. Bir tane gazete oluyor. Ya bir kartpostal oluyor, resmi hepsi harama geldikleri inancında oluyorlar. Hepsi münafık olduğuna inanıyor.